İyi pamuk, çevreye iyi gelir. Toprağa, suya iyi gelir. İyi pamuk, çiftçiye iyi gelir. Üreticiye, emekçiye. İyi pamuk, doğaya, bu dünyaya iyi gelir. Koton olarak Better Cotton'a üye olduğumuz iki bin yirmi yılının Kasım ayından iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar tedarik ettiğimiz Better Cotton sayesinde Better Cotton çiftçileri dört yüz otuz bir milyon litre su tasarrufu sağlarken pestisit kullanımını ise iki yüz yetmiş sekiz kilogram azalttı. Aynı zamanda yüz doksan dokuz bin euro maliyet tasarrufu gerçekleştirdiler. Better Cotton yani iyi pamuk çiftçilere öğrenme ve ilerleme konusunda fırsatlar sunuyor. Better Cotton eğitimi alan çiftçiler toprağın sağlığına, suyun etkin kullanımına, doğru ürün koruma yöntemleri uygulamaya, biyolojik çeşitliliği korumaya, lif kalitesine ve insana yakışır iş koşullarının sağlanmasına özen gösteriyor. Better Cotton üyesi ilk Türk markası Koton olarak daha sürdürülebilir bir modaya inanıyoruz. Yaşama saygı. Koton.